Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız Aşk Hikayesi kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyiciler.